Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Gmail'de çöp kutusundan silinenleri geri getirme işlemi yapılabilir mi? Yapılırsa nasıl yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı gerçekleştirelim. Sildiğiniz iletiler otuz gün süreyle çöp kutusunda tutulur. Bu sürenin sonunda iletiler hesabınızdan kalıcı olarak silinir ve kurtarılması mümkün olmaz. Yani çöp kutusundan sildikleriniz, yani önce silip sonra çöp kutusuna aktarılanları geri getirebilirsiniz. Lakin çöp kutusundan tamamıyla silindiyse bunları geri getirmek mümkün olmayacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.